Otizm spektrum bozukluğu, sosyal iletişim ve etkileşim alanında belirgin yetersizlik, sınırlı, tekrarlayıcı davranışlar ve ilgi alanları ile ilk bulguları çocukluk çağında seyreden nörogelişimsel bozukluklardan biridir. Erken tanılama ve erken müdahale ile otizm spektrum bozukluğunun belirtileri kontrol altına alınabilmekte, gelişim sağlanabilmektedir. Otizm spektrum bozukluğunda değerlendirme, tanı, takip ve müdahale hizmetlerinin sağlık sistemi içerisinde farklı uzmanlardan oluşan bir ekip tarafından bir arada yürütülmesinin önemi ve etkililiği düşünülerek çok disiplinli çocuk ve genç ruh sağlığı merkezleri yani çözgemler hizmete açılmıştır. Bu merkezler çok disiplinli çocuk ve genç ruh sağlığı merkezleri hakkında yönetmelik kapsamında kurulan ve zihinsel özel gereksinimi olan çocuk ve gençlerin biyopsikososyal takip süreçlerinin yürütülmesinde hizmet veren merkezlerdir. Merkez bünyesinde çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı, çocuk gelişimi uzmanı, psikolog, dil ve konuşma terapisti, ergoterapist ve sosyal hizmet uzmanı görev almakta. Böylece tek bir merkezde kapsamlı ve bütüncül bir ruh sağlığı hizmeti sunulmaktadır. Merkez bünyesinde yapılan eğitimler ve grup çalışmaları ile ailelerin süreç içinde desteklenmesi sağlanmaktadır. Çözgemler, gelişimsel yetersizliği olan veya gelişimsel açıdan riskli çocuklara erken müdahale programlarının etkin ve sistematik bir şekilde uygulanmasına imkan tanımaktadır. Bu kapsamda uygulamalı davranış analizi eğitimi
Ben Doktor Jenny Root, kurul onaylı davranış analisti ve Florida Eyalet Üniversitesi'nde özel eğitim doçentiyim.
ve gelişimsel yetersizliği olan çocuklar için erken müdahale eğitimi gibi zengin içerikler sunan eğitimlerle merkezde görev alan sağlık çalışanlarının donanımı artırılmaktadır. Ayrıca bakanlığımızca otizm spektrum bozukluğu olan çocukların ailelerine ve sağlık profesyonellerimize yönelik otizm aile ve uzman rehberleri hazırlanarak erişime açılmıştır. Her yıl iki Nisan günü dünya genelinde Otizm Farkındalık Günü olarak anılmakta ve otizm konusunda farkındalık çalışmaları yapılmaktadır. Ülkemizin dört bir yanında yaygınlaşmakta olan çözgemlerimizle otizm spektrum bozukluğu olan bireyler ve ailelerinin her zaman yanında ve hizmetinde olan Sağlık Bakanlığı, otizm spektrum bozukluğu için bir gün değil, her gün çalışmaktadır. Kalbimiz otizm, rotamız çözgem.